Spor haberleri Foto Galeri Serdal Adalı beklenen kararı duyurdu, Beşiktaş'ın yeni futbol koordinatörü belli oldu. Serdal Adalı, Beşiktaş'ın gündemindeki konulara ilişkin bir basın toplantısı düzenledi. Adalı, Futbol A Takım Genel Koordinatörlüğü görevi için anlaştıkları ismi de resmen duyurdu. Adalı açıklamasında, Futbol A Takım Genel Koordinatörlüğü için Serkan Reçber'le anlaşmaya varıldığını söyledi. Konuya ilişkin Adalı, Serkan Reçber ile de Futbol A Takımı Genel Koordinatörü olarak anlaşmış bulunuyoruz. Kendisi benim bugüne kadar Ümraniye'de yapmış olduğum işleri yapacak. Takımımız, teknik heyetimiz ve yönetim arasında köprü görevi görecek. Yeni scout direktörümüz Eduard Graf da görevine devam edecek, dedi. Beşiktaş'ta daha önce altyapı direktörü olarak görev yapan Serkan Reçber, son olarak Trendyol Süper Lig ekiplerinden Kasımpaşa'da çalışmıştı.